Alo. Kızım sen salak salak ne konuşuyorsun ya? Neyi ne konuşuyorsun? Sen şu an benim burada ne yaşadım biliyor musun ki bu akşam atıp tutup tutup Ferdi öyle teklif etti böyle teklif etti. Abla sen gelip demedin mi Ferdi beni oğlumla tehdit etti? Ya kardeşim Uzarı tamam olacak. beni tehdit etti demiş olabilirim ama şu an şu an mesajları Ferdi'nin adamı zaten birebir hepsini çıkarttı. Valla benim sildiğim mesaj bildiğim mesaj yok sen gelip bana kendin söyledin dedin ki. Ya beni yaktın yani şu an resmen beni yaktı. Yarın evet. savcılığa gitmemiz şey yapıyorlar. Zorla savcılığa götürecekler. Ben gitmezsem zorla olacaklar beni savcılıkta. Niye zorla abla? Bu devletin polisi var. Lan ben sana ne diyorum? Ben sana ne diyorum? Mesajları ifşa aldı diyorum sana. Adamlar senin sildiğin mesajı hepsini yedekli Çıkarttılar. Ya senin ya da beni satıyor. Seni niye alacaklar onu anlamadım. Lan mesajlar ifşa aldık. Adam yedeklemesin zaten olduğu gibi çıkarttı diyorum sana ben. Allah'ım oh, ya Rabbim ya. Ben şimdi yarın savcılığa gideceğim. Ne söyleyeceğim? Bana bunu söyler misin? Ben savcılığa gerekli ifadeleri verdim. Ya sen savcılığa vermiş olabilirsin. Benden ifade istiyorum mesajların üzerine. Kızım bak bunun seninle alakası... Ya benim başım şu an zaten senin yüzünden belada gerizekalı. Ben, ben sana ciddi iyilik ciddi yaptım. Şimdi ya geldiğim hale bak ya. Ben çıktım aslanlar gibi. Ifade sana bir şey söyleyeyim var. mi? O gün var ya o gün var ya. Sana tek bir şey ben söylüyorum. Ben köpek gibi pişmanım. Farkı... Bak köpek... Gitmek varken neden yanına gidiyorsun. Ya arkadaşım ben savcılar direkt niye gideyim? Ben kendim direkt niye ateş atayım ya? Niye gitme? Niye ateş atacaksın? Ya, ya zaten savcılık ne şu edecek. an beni alacak. Duya sen neden bahsediyorsun? Tamam kendini ateş atacak. Ne yapmışsın ki bizim ama neden? Ya ben şu an azmettirici olarak görünüyorum. Farkında mısın? Hayır. Tehdit, tehdit etmedi mi bir adam seni oğlumla? Ya arkadaşım istediği kadar beni tehdit etsin Ferdi. Ferdi bana bir şey yapamaz. Tamam sen bana gelip demedin mi Bircan abla beni oğlumla tehdit etti? He dedim. Tamam araba teklif etti demedin mi? Hayır öyle bir şey söylemedim ben sana. Nasıl söylemedim pardon? Araba teklif etti para teklif etti. Hayır ben sana hiçbir zaman öyle... Hayır ben, ben sana öyle bir şey söylemedim Tuğyan kusura bakmayacaksın. Ben sana öyle bir şey söyleyeyim. O orada herhalde senin kafan yerinde değildi. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ben belli ki bu işte hiçbir suçum yokken yanacağım. Bak kızım bak ben bu işte hiçbir suçum yokken yanacağım. Bu çok belli anladın mı? Ama ben yarın savcılıkta seni yakacağım Tuğyan.